Evet arkadaşlar, ben Tarık Satar. Gördüğünüz gibi tarlaya geldim. Volkan biçiyor amcaoğlum. Levarda'yla bir depo döktük. Güneşe karşı geliyor biraz. Biçime başladık Aslan Tarım olarak arkadaşlar. 1 Eylül pazartesi günü. Levarda biçiyor. Biçime tam gaz devam ediyoruz. Yapıyoruz bu işi bak. Gördüğünüz gibi Massey Ferguson 57 11M serisindeyim şu an. 56 12 Massey Ferguson'da gelecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tınas'ın 10 tonluk arabası arkamda takılı. Bir depo döktük. Çalışmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Akşama kadar biçim yapacağız. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. YouTube kanalıma abone olun.